Ediyorum. Umuyorum bunu çalıştırabileceğim. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle beni davet ettiğiniz için tüm organizasyonda emeği geçen herkese bu güzel etkinlik için çok çok teşekkür ediyorum. Ben Doçent Doktor Gülsu Ulukavak Harputlugil, Çankaya Üniversitesi Mimarlık Bölümü öğretim üyesiyim. Mimarım. Hemen Sinan Bey'den sonra konuşuyor olmaktan dolayı da son derece mutluyum. Dolayısıyla mimarlık perspektifinden belki değerlendireceğimi düşünebilirsiniz ama aslında biraz daha ara kesitte bir değerlendirmem olacak. Zaten de bunu nasıl şununla? Evet. Zaten de biz sürdürülebilir çevre için işbirliği başlığıyla bir sunum yapmak istedim size ama sürdürülebilirlik konusunu biraz sonra anlayacaksınız ki aslında çok da fazla bunun tanımlanmasına, detayına girmek istemiyorum. Çünkü sürdürülebilirlik kelimesi o kadar çok şeyin önüne, arkasına yerleştirildi ve o kadar çok kullanıldı ki aslında amacını, tarifini neredeyse kaybetti. O nedenle de başka bir noktadan bakmamız gerektiğini aslında anlatmak isteyeceğim bugün size. Ve mutlaka bir işbirliğine ihtiyacımız olduğunu. Sürdürülebilirlikle ilgili söylemeye çalıştığım şey aslında burada. Sevgili Behiç Ak, o da bizim meslektaşımızdır. Sürdürülebilirlik nedir diye soran çocuğa cevap olarak babası üretim yaparken çevreyi uzun süre ve çaktırmadan kirletmeyi sürdürebilmek diyoruz. Aslında böyle açıkça bir şeyi yüzümüze çarpıyor. O nedenle de sürdürülebilirlik konusu işte Brundtland raporundan başlayan tanımlarıyla işte sürdürülebilir kalkınma vesaire deyip pek çok kavramla eşleştirdi ama ben bunların hiçbirisine çok da fazla girmek istemiyorum. Şimdiye kadar belki yakın geçmişe kadar sürdürülebilirlikle ilgili aslında işte bu biraz yeşil boyama denilen, o green wash denilen işte yeşillendirilmiş cephe, çatıda güneş panelleri, bir de ahşap yaparsak eğer tamamdır işte sürdürülebilir bir şekilde sağladık biz yapılarımızda diye bakılıyordu belki ama aslında bundan çok daha fazlası olması gerekenler içerisinde bir kere belki çok uç noktadan baktığımız zaman bir çevresel etkisini düşündüğümüz zaman, yapılı çevrenin çevresine verdiği zararı, etkiyi düşündüğümüz zaman hiç bina yapmamak belki en sürdürülebilir olanı diye bile tarif etmek gerekebilir. O nedenle burada başka bir, yani bunu işte ekolojik bina, yeşil bina, sürdürülebilir bina, bu tanımları veya işte sıfır enerjili, sıfır emisyonlu, bunların tabii aralarında belli gereksinimler, belli öncelikler nedeniyle farklar olabilir. Ama temelde aradığımız şey aslında hep aynı. O nedenle bu isimlendirmelere çok takılmadan başka bir boyutuyla bakmak gerektiğini düşünüyorum konuya.
Ve binalarla ilgileniyoruz. Tabii ki bina sektörünün buradaki bu sabahtan beri konuşulmakta olan bütün konularda ve iklim değişikliğinin ana müsebbiplerinden bir tanesi olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Bununla ilişkili zaten istatistik verileri sizler de çok iyi biliyorsunuz. Dolayısıyla yapılı çevreden sorumlu tüm profesyonellerin de bunda bir şekilde dahil olduğunu ve sorumluluk sahibi olduğumuzu bilmemiz, farkında olmamız gerektiğini söylemek isterim. Aslında sorunlarımız çok belli. Nedir? İklim değişikliği zaten konuşuldu. Çok fazla detaylandırmayacağım. Bu oturumun son konuşmacısı olduğum için böyle sizlerin artık sabrını çok zorlamadan mümkün olduğunca özetleyerek ilerlemek istiyorum. Karbon ayak izinin tanımlanması, küresel salgın bizim için bambaşka bir boyut getirdi konuya bakış açımız açısından ve yaşamış olduğumuz bu salgın ilk değildi belki ama son da olmayacak. Dolayısıyla burada bakış açımızı aslında yapılı çevredeki o konfor ve sağlık konularına, yani kullanıcı odaklı bir yaklaşıma ilerletmek durumunda olduğumuzu söylemek lazım. Dolayısıyla konfora odaklanmak zorundayız. İnsan için yapıyoruz biz bu mekanları, ortamları, binaları. Dolayısıyla bu kullanıcının konfor gereksinimini en doğru şekilde karşılayacak ama bunu karşılarken de fosil tabanlı yakıta muhtaciyetimizi azaltacak, ihtiyacımızı azaltacak yaklaşımların ortaya konması aslında esas olan. Baktığınız zaman yüzyıllar içerisinde belki 20. yüzyılın ilk başlarına kadar, yani endüstri devriminin yarattığı o müthiş özgürlük alanı hiçbir şekilde iklimle ilişkilenmeden tamamen iç mekanda müthiş mekanik donanımlarla istediğimiz ortamı sağlayabileceğimiz ve bunu bir özgürlük manifestosu olarak ortaya koyan 20. yüzyıl mimarlığından aslında biz bugün geldiğimiz noktada 21. yüzyılda daha dengeli, kullanıcı odaklı ve mümkün olduğunca çevresel verileri, iklim özelliklerini dikkate alacak bir yaklaşımla ve burada tabii tasarım sürecinin en başından itibaren birazdan söz edeceğim aslında, işbirliği içerisinde tüm paydaşlarla beraber konunun ele alınması ve dolayısıyla da enerji ihtiyacını en aza indirebileceğimiz bir yapının ortaya çıkartılabilmesi, tasarlanabilmesi, ihtiyaç duyacağı o az enerjiyi ise mümkün olduğunca veya tamamıyla yenilenebilir enerji kaynaklarından sağlayabileceği, dolayısıyla da sıfır emisyona karşılık gelebilecek belki bir yapının tasarlanması ve bunun doğru işletilmesiyle de tabii kullanım sonrası sürecine de doğru işletilerek sürdürülebilmesi gerekli diye tarif etmek lazım.
Ve bu noktada işte aslında bakış açımızı az önce dedim ya, bir değiştirmek, belki başka bir yerden bakmak gerekiyor diye, o bakış açısı da işte performans odaklı yaklaşımla karşımıza çıkıyor. Bir performans tanımına ihtiyacımız var ve belki de bundan sonra tasarlayacağımız yapılar için hedef koyacağımız performansın işte yüksek performanslı bina diye tarif edeceğiz birazdan, bir bina olmasını beklememiz lazım. Ve burada aslında binaları bir sistemler, binayı bir sistemler bütünü olarak ele almak lazım. Çeşitli o az önce söylediğim kullanıcının konforunu gerçekleştirmeye çalışmak üzere oluşturacağımız yapının bir kabuk olarak kendi varlığı ve içeride o konforu sağlamak üzere eklenecek buna bir takım sistemler. Bu sistemler bütününü bir arada ve en doğru şekilde tek bir performans sergileyecek şekilde çalıştırabilmeyi hedeflememiz gerekiyor. Ben burada şöyle bir örnek veriyorum kendi öğrencilerime de. Eğer ilginiz varsa Formula 1 yarışlarındaki araçlarla ilişkili bir araç vardır ve bu araç bir performans sergiler o günkü yarışlarla ilgili. Ama o aracın işte diyelim ki Ferrari'nin motoru başka bir firma tarafından üretilmiştir. Tekerlekleri başka bir firma tarafından üretilmiştir. Bunlar en yüksek performanslarla orada kendilerini göstermek isterler. Ama bir araya geldiklerinde işte o aerodinamik yapısıyla beraber aracın ve bir de sürücüsüyle beraber, yani kullanıcısıyla beraber bir bütün olarak bir performans göstermesi ve başarıya ulaşması beklenir. Dolayısıyla ayrı ayrı lastiğin çok başarılı olması veya motorun çok çok iyi bir motor olması tek başına yetmez. O nedenle ya da totaldeki performans iyi olması anlamına gelmez. Bunların beraber çalışması gerekir. Bu noktada da işte binaları da benzer bir analojiyle yaklaşmak gerektiğini söylemek lazım. O nedenle de tasarım sürecinin başından itibaren çok disiplinli bir tasarım sürecinin gerçekleşmesi ve bütünleşik tasarım dediğimiz bütün sistemlerin bir arada dikkate alındığı bir yaklaşımı esas almak gerekli. Burada çok önemli bir konu var. O da şu. Genellikle işte mimarlara yapılan atıftan da devam edecek olursak belki. Mimari program dediğimiz bizim binayı elde edebilmek için elimize gelen program genellikle sizin de şu anda solda gördüğünüz gibi bir kullanıcı ihtiyaç programı içerisinde yer alan, burada verilen örnekte 25 kişinin farklı oturma düzeninde toplantı yapmasına imkan verecek bir mekan diye tanımlanan bir mekan. Genellikle ihtiyaç programında bir de metrekare kimi zaman verilir, kimi zaman verilmez. Siz bunu tahmin edersiniz. Bu programa göre tasarım başlar. Nasıl mekansal organizasyon gerçekleştirecek bunlar karar verir. Oysa ki performans bazlı bir yaklaşım, performans yaklaşımı üzerinden konuya bakmaya başladığımız zaman başka bir gereksinim söz konusu. Burada performans gerekliliklerini sıralamamız gerekiyor. Aynı mekan için, sadece bir mekan, bir toplantı mekanı için performans ihtiyacına baktığımız zaman aslında havalandırma için gereken taze hava miktarı, hava sıcaklığı aralıkları, arka plan gürültüsünün veya işte reverberasyonla ilgili ortamın gereksinimi nedeniyle sesin daha rahat ulaşabilmesini sağlayacak masaüstü aydınlatma düzeyi gibi pek çok farklı ve uzmanlık gerektiren konunun bir arada düşünülmesine ihtiyaç var. Dolayısıyla bizim artık bakış açımızı bu yöne kaydırmamız gerekiyor. Ve bu noktadan bunları gerçekleştirebilecek, bu performans gereksinimlerini karşılayabilecek sistemler entegrasyonunu dikkate almamız, hedeflememiz gerekiyor. Dolayısıyla bir dil farklılığına ihtiyacımız var. Ve bunu gerçekleştirebildiğimiz zaman elde edeceğimiz şeyin yüksek performanslı bir bina. O performans tanımı, o performans hedefi bizim için önemli. Bunu bugün için sıfır emisyonlu bina olarak tanımlarsınız. Yarın bu başka bir hedef olur. Hedefin ne olduğu önemli. Nereye ulaşmaya çalıştığımız önemli. Burada pek çok yol bulabilirsiniz oraya ulaşmak için. Dolayısıyla da her şeyin entegrasyonu ve optimizasyonu üzerinden yürüyecek bir süreçle yüksek performanslı binalara erişmek mümkün ve bunların da mikro ve makro düzeyde nasıl etkileştiğini ve kullanıcıların bu sistemlere nasıl etkileşimde bulunduğunu düşünmeyi gerektirir diye tarif edilmiş durumda. Dolayısıyla böyle bir bakış açısıyla bakmak durumundayız konuya. Az önce dedim ki ne zaman yapacağız bunu ya da tasarım süreci içerisinde bunun entegrasyonunu bir disiplin arası çalışmanın gerekliliğinden söz etmiştik. Aslında tasarım sürecinin başından itibaren baktığımız zaman binaların performansını etkileyecek pek çok önemli karar tasarım sürecinin başında, daha en başında, daha sketch aşamasında. Henüz konu belki mimarın birlikte çalıştığı mühendislik ekibine ulaşmadan başlamış oluyor. Oysa ki o başlangıç aşaması son derece önemli ve geri dönülemez bazı kararlar o noktada veriliyor. Tamamen iklimle uyumlu olmak üzere veya işte çevresel etkilerin, mikroklimanın değerlendirilmesi üzerine. Dolayısıyla da sürecin başından itibaren birlikte çalışmak, bir ekiple birlikte, ilgili uzmanlarla birlikte başlangıç noktasından itibaren çalışmak son derece önemli. Çünkü öbür taraftan da aslında performansı tarif edebileceğimiz, değerlendirebileceğimiz önemli verileri de tasarım sürecinin sonuna doğru elde edebilir durumdayız. Dolayısıyla burada bunları değerlendirebilme potansiyeli, pratiğini bize yaratabilecek bazı ortak alanlara ihtiyacımız var. Ortak ortamlara ihtiyacımız var. Tüm tasarım ekibinin bir arada çalışabilmesini sağlamaya dönük olarak.
Burada tasarım süreci içerisinde başlangıçta bir paydaşlardan söz ettik. Kimdir bu paydaşlar? Sadece tasarımcı, mimar ve mühendislerden bahsetmiyoruz aslında burada. Konunun diğer tarafında işveren var, mal sahibi var, müteahhit var, kullanıcı belki eğer o an belirliyse kullanıcının kim olduğu, o var. Tüm bunların beraberce bir onların isteklerinin, taleplerinin de değerlendirildiği bir süreci izlemek zorundayız. Ve beraberinde tabii mevzuata dair bir takım sınırlılıklar tabii ki söz konusu olacak. Yani tasarım sürecinin başından itibaren bunların değerlendirildiği bir süreçte mimarlık ve mühendislik fikirlerinin, kararlarının sürekli bir gelgitle etkileşerek ilerletilmesine ihtiyaç var. Ve o noktada işte tam da orada, şunu gösteremiyorum herhalde ama tam orta noktada bir yerde, o gelgitlerin olduğu yerde de bizim bir ortak platforma, bir ortama ihtiyacımız olduğundan söz etmiştim. Aslında burada bugün için bu platformu bize sağlayacak olan sistem, en uygun sistem olarak yapı bilgi modelleme, yani BIM karşımıza çıkıyor. Bugün için aslında tasarım sürecinin başından itibaren mimarın ne yapmaya çalıştığını mühendise aktarabileceği, mühendisin ilgili sistemleri o mimari formasyona nasıl adapte edeceğini, eş zamanlı görülebileceği ve tasarım sürecinin başından itibaren ilgili performansa dönük analizlerin, hesaplamaların, araştırmaların eş zamanlı olarak yapılabileceği bir ortam olarak görmek durumundayız. Yani sadece bir takım üç boyutlu mimari tasarımları gerçekleştirebilme becerisini sunması değil, BİM'in bunun ötesinde bize sağlayacağı pek çok olanak var. Bunlardan yararlanmaya ihtiyacımız var, mecburuz hatta. Hem bu işbirliği için mecburuz, hem de bu dil birliği için mecburuz. Bu tür platformları uygulamaya, burada buluşmaya mecburuz. Dolayısıyla da ilgili tüm analiz araçlarını, tüm hesaplama araçlarını burada bu ortam içerisinde karşılıklı birbirine bilgi alışverişi yapacak şekilde kurgulamış olabiliriz. Sonuçta ne oluyor peki? Sonuçta aslında artık bugün için performans derken 21. yüzyılın başında, yani o modernleşme çağında geldiğimiz noktada orada bir takım söylemler vardı. Form follows function, form fonksiyonu izler gibi bir takım önemli mottolar ortaya çıkmıştı mimaride. Bugün için, 21. yüzyıl için ise bunu aslında başka bir formata sokmak ve form follows performance, yani artık performansın gerektirdiği tüm Sistemler bütünlüğüyle bir biçimin ortaya çıkmasına doğru ilerlediğimizi söylememiz lazım. Yeni bir şey söylememiz lazım 21. yüzyıl mimarisi içinde ve tabii ki işbirliğiyle birlikte. Biraz hızlı ilerledim. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.